Nedim, beni tamamen algıladığını ve eğer gerçekten istersen bana cevap verebileceğini biliyorum. Şimdi sana bir sorum var. Belki bana cevap vermek istersin. Çok basit bir soru. Hepimizin her gün kendimize sorması gereken bir soru. Kendin için en son ne yaptın Nedim?
Ben kötü bir şey yaptım.
Nedim? Oğlum. Birazdan senden kan almaya gelecekler. Korkacak bir şey yok. Ne yapıyorsam senin iyiliğin için yapıyorum aslanım. Senin karın olacak o vicdansızın elinden kurtarmak için yapıyorum. Eğer korktuğum gibiyse seni o ahlaksızın pençesinden, hemşireni de oğlumun elinden kendi ellerimle söke söke alacağım aslanım.
Devam et lütfen Nedim. Kötü bir şey yaptığını söyledin. Devamını merak ediyorum. Ne yaptın Nedim? Söyle, ne yaptın?
Öf,
Nedim, ben bir süredir seninle bir şey konuşmak istiyorum. Ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ne hissettiğini bilmiyorum. Biz çok garip bir noktadayız seninle. İlişkimiz bir tuhaf. Evliliklerimiz bir tuhaf. Yani aslında tam olarak bunu konuşmaya geldim ben buraya. Bak ben Cemre'nin senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ama Cemre benim için de o kadar önemli. Bak ben sana biz aşık olduk, evleneceğiz, birbirimizi seviyoruz derken özür dilerim, ben geriliyorum. Kelimeleri toplayamıyorum. Ve seninle konuşurken hep böyle oluyor zaten. Seni de geriyorum. Bak biz çok... Dur bir dakika dur. Ben mi içeyim? Bak Nedim. Susmamı istiyorsun.
Neden gülümsüyorsun Nedim? Kötü bir şey yaptığını söylemiştin. Peki bu seni neden gülümsetiyor? Sen kötü bir şey yapıp birini mi cezalandırdın Nedim?
Neden kan alıyorsunuz? Bakın ben onun hemşiresiydim. Lütfen bana bir şey söyler misiniz?
Hanımefendi lütfen dışarı çıkar mısınız?
Cemre, çık sen dışarı hadi.
Ama...
Hiç korkmayın, çok kısa sürecek. Kan vermek istemiyor musunuz? Korkuyor musunuz?
Bu.
Bu sizin bardağınız değil mi?
Bugün içinde kullandınız değil mi?
Tamam, kit için yeterli.
Amcanı mı cezalandırdın? Kuzenini, Cenk'i mi cezalandırdın? Nurten'i mi cezalandırdın? Yengeni mi cezalandırdın? Burada sadece Cemre'nin fotoğrafı yok. Çünkü sen o fotoğrafı alıp yırttın. Sen Cemre'yi mi cezalandırdın Nedim?
Fizik tedavi seansımıza daha bir saat var. Kendi kendine ne yapıyor?
Bırak görelim. Burada sadece Cemre'nin fotoğrafı yok. Çünkü sen o fotoğrafı alıp yırttın. Sen Cemre'yi mi cezalandırdın Nedim?
Sen Cemre'yi mi cezalandırdın Nedim? Sen o fotoğrafı alıp yırttın. Sen Cemre'yi mi cezalandırdın Nedim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.